Bu büyük hurafeler meselesine devam edelim.
Tamam.
Çünkü izleyicilerimiz de merak ediyorlar bunu.
Şimdi sırayla e, şöyle saymak isterim ben. Benim tespit ettiğim büyük hurafelerden e, biri Kur'an'ı ölülere okuma ve sevabını ruhlara gönderme adetimiz. Şimdi bu e, sonuç olarak bunu söylediğiniz zaman canım ne var? Yani biz Kur'an okumayalım mı? Tabii okuyalım. Elbette Kur'an okuyacağız. Zaten Kur'an okunmak için gönderilmiş ama şimdi buradaki okunma nasıl bir okunma? Ee, bu noktadan ben hemen bir ayeti kerimeyi söyleyerek Kur'an'ın nasıl okunması gerektiğini, hangi amaçla nasıl okunması gerektiğini e, ifade etmek isterim. Şimdi Allah Teala bir ayetinde buyuruyor ki: "Ellezîne âteynâhumul kitâbe yetlûnehu hakka tilâvetih ulaike yu'minûne bih ve men yekfur bihi fe ulaike humul khâsirûn." Diyor ki kendilerine kitap verdiklerimiz, biz hepimiz kitap verilenleriz. Yahudilerde, Hristiyanlarda, biz de sonuç olarak kitap ehliyiz. Kitap ehli olanlar, kendilerine kitap verdiklerimiz, eğer o kitabı hakkıyla tilavet ederlerse, tilavet kelimesi Kur'ani bir kavramdır. Ee, Arapça e, bir kavram olan bu kelimenin kökü e, tela'dan gelir. Bu da bir şeyin yörüngesine girmek, bir şeyi izlemek demektir. Yani Allah Teala burada şunu söylüyor. Diyor ki eğer kendilerine kitap verdiklerimiz, bir kitaba muhatap olan, ilahi kitaba muhatap olan zümreler, kitleler, toplumlar, eğer onu hakkıyla tilavet ederlerse, yani okur, anlar ve ardınca giderlerse, tilavet etmek yörüngesine girmek demektir. O zaman bu kitaba inandık demeye ancak o zaman hak sahibi olurlar. Ulaike yu'minune bi. İşte bunlar o kitaba inanmış olan kişilerdir. Ve tersinden de e, mefhumu muhalifini de gündeme getirerek diyor ki, ama eğer o kitabı reddederler ise, yani bu ne demektir? Kitabı tilavet etmemek, kitabı reddetmek gibidir.
Yani aslında hocam ölünün arkasına okunan Kur'an'ın belki öyle bir faydası olmuyor ama e, geride kalanların ibret alması için eğer ki o Kur'an gerçekten anlaşılarak okunursa en azından hani kabir kabre bakıp insanın ölümden ibret alması gibi Allah'ın ayetlerinden de pekala ibret alması mümkündür.
Ha. Tabii. Eyvallah. Eyvallah. Yani mesela bir bir ölüm hadisesinden sonra insanlar toplanıp E, ya Allah'ın kitabı e, ne diyor ölüm olayıyla ilgili, hayatla ilgili?
Dolayısıyla işlevine uygun belki gerçekleştirilmesi önemli.
Zaten Allah'ın kitabı ölüm ötesinden çok önce bu dünya için gönderilmiştir. Yani e, Ali Şeriati'nin bir sözü var, diyor ki Ya Rabbi bu ümmete inatçı bir takvayı öğret ve şunu da öğret ki bu dünyada işimize yaramayan, bu dünyayı değiştirmeyen, bu dünyayı güzelleştirmeyen bir dinin ahirette bize hiçbir faydası yoktur. Yani biz bu kitap ve bu din bu dünyayı düzeltmek ve ıslah etmek ve imtihan vesilemiz olmak için gönderilmiştir. Acaba biz bu kitabı okuduk, anladık ve dünyayı ıslah çabasında, kendimizi ıslah çabasında ve Allah'a bu dünyada hizmet etme ki ibadetin anlamını konuşacağız. Allah'a ibadette bizi doğru yolda tutması için gönderilmiş bu şeyi biz acaba ne kadar anladık, ne kadar onun arkasından gittik, ne kadar onu tilavet ettik? Olaya böyle yaklaşmak gerekirken bunu alıp e, okuyup, anlamadan da olsa okuyup ve her harfine e, nasıl uydurmuşsak işte yetmiş seksen sevap keserek, bir nevi pazarlık yaparak, bir nevi ticari bir zihniyetle, yani okuyorsunuz ve her harfine seksen sevap yazıyor, çetele çekiyor Allah Teala. Bonus kazandırıyor yahut. Ya kitap bunun için gelmiş değil. Kitap bu dünyayı düzeltmek için, bu dünyada hatta dirileri uyarman için diyor gönderin. Evet. Yasin suresinde. Dolayısıyla yani böyle bir ölüm halinde zaten rikkate, rikkate gelmiş, incelmiş duyguların içerisinde bir de Allah'ın kitabının hakikatiyle yüz yüze gelmek, bir defa o ölüm olayını, hayatı ve ahireti doğru bir düzlemde değerlendirme bilinci bizde uyandıracaktır. Ama hayır, biz böyle değil de kendimiz için değil de ölüye okuyup hasıl olan sevabı önce başta Peygamber Ekrem olmak üzere diğer bütün peygamberlerin ruhlarına, sonra işte bir takım kutsal kişilerin ruhlarına ve sonra da hazır olan cemaatin e, geçmişlerin ruhlarına e, tevcih etmek adeti acaba İslam'ın neresinde var diye baktığınızda sevgili Emre kardeşim, e, hiçbir yerinde ölünün Peygamber Aleyhisselam'ın ne bir uygulamasında, ne Kur'an'da, ne de işte dört halife döneminde e, böyle bir şey e, asla olmamıştır.
Olmalı.
Yani hayatta peygamberin bir ölünün arkasından hatim indirip ondan sonra ondan hasıl olan sevabı ölülere taksim etme gibi bir olaya peygamberin hayatında ve Kur'an'da asla ve asla karşılaşmıyorsun.
Bu çok net. Evet.
Ama o nereden geliyor biliyor musunuz? Ben onu e, Birçok şeyde de ifade ettim, söyledim. Yıllar önce, otuz yıl önce bizim bir İslami bilgilenme ekibimiz vardı. Çok çok ciddi bir şekilde Ercüment Özkan rahmetlinin başkanlığında biz çok ciddi bir e, İslami disiplinleri birlikte mütalaa ettik. Hadis, tefsir, usulü tefsir, tarihi, hadis tarihi. Bu arada da işte bir takım literatürü de karıştırırken ben İslami e, bir e, dergide e, şu yazıya rastladım. Şinasi Tekin rahmetli Erzurum'da hocalığı sırasında yazdığı bir İslami Araştırmalar dergisinde Uygurlarda sevap tevcihi adeti ve İslamlıktaki Mevlid duası diye. Şimdi bu rahmetli oldu.
Yani İslam öncesi Türk, Türklerdeki evet.
İslam öncesi, evet. Mesela Budist, Burkancı Türklerin e, okuttukları e, Altın Yaruk gibi veya daha başka e, Budist metinlerini yazdırmak ve okutmaktan umdukları sevabı e, birinci ruha, ikinci ruha, tanrılara, efendim bu kitabı yazan, yazdıran vakıfçının geçmişlerine ve hazır olan oradaki toplantıdaki kişilerin ruhlarına gönderme adetleri. Burada çok ilginç e, metinler de örnek olarak vermiş ve sonunda şunu söylüyor. Diyor ki işte Budist Türkler Müslüman olduktan sonra bu sevap gönderme, sevap tevcihi adetini Kur'an ve Mevlid üzerinden sürdürdüler. Şimdi bu gerçekten şu anda ne gibi bir zararı var diye bana sordular. Ya canım ne var bunun? Zararı mı var yani göndermenin? Bu şöyle bir zarar getiriyor. Ee, Allah'ın yeryüzünde e, hayatı e, güzelleştirmek, hayatı ıslah ve insanlara hidayet rehberi düşüncede, davranışta, imanda, amelde, e, sosyal hayatta insanları bütünleştiren, birleştiren, insanları salih amele yönlendiren, böylelikle darmadağın olan kalpleri ülfet ettiren, birleştiren, bütünleştiren bu büyük gücünü siz Kur'an'ın bu şekilde e, elinden almış oluyorsunuz. Kur'an'ı hayattan uzaklaştırıyorsunuz ve diyorsunuz ki canım bu Kur'an bu dünya için değil, kabir ötesine gitsin diye okuyup üfleyip böylelikle İslam'ın o büyük ruhunu bu dünyadan alıp öte dünyaya postalıyorsunuz. Buna hakkımız yok ki. Yani Allah'ın bu dünya için gönderdiği, bizim hayatımızı tanzim için gönderdiği, bizi insanlık denen o üstün e, değeri muhafaza etmemiz için bize gönderdiği, katından gönderdiği bu nimeti biz alıp e, mezar ötesine taşımak suretiyle o Kur'an'ın o diriltici, uyandırıcı, birleştirici büyük gücünü topraklamış oluyoruz. Buna bizim hakkımız yok. Yani Allah'ın kitabına yapılmış bence en büyük kötülüklerden birisi. Yani mehcur kılma olayının çok ciddi bir örneğidir bu. Hazreti Peygamber demiyor mu? Ya Rabbi ben bu ümmetimden e, şikayetçiyim çünkü bu ümmetim Kur'an'ı mehcur kıldı. İttehade hâzel Kur'âne mehcura. İşte bu kitabı ümmetim, toplumum, halkım, insanlık mehcur kıldı. Yani hicret etti. Bu kitaptan kendini uzak tuttu. Bu kitabı hatta kendi hayatından aldı, mezarlara, öte dünyaya gönderdi. Yani Kur'an bize öte dünyada lazım değil ki. Kur'an bu dünyada bize lazım. Bu dünyayı tanzim için gönderilmiş. Öte dünya e, hesap vereceğimiz, bu kitaptan hesap vereceğimiz bir alem.
Sorumlu tutulacağımız. Furkan Suresinin otuzuncu ayeti, bunu da vurgulamış olalım.
Tabii. Evet.
Hocam.
Peygamber de dahil olmak üzere Allah Teala diyor ki e, sen ve kavmin, bakın bu o kadar önemli bir şey ki, ey peygamber sen ve kavmin hepiniz bu kitaptan sorumlu tutulacaksınız.